Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün plansız gelen tavuklarımız için kümes hazırlığı yapacağız. İlk önce tavuklarımızı dışarı salarak kümesimizi tavuklardan bir boşaltalım. Gelin hadi. Gel gel gel. Beyaz kızların sana sürprizi var, gel. İçeri bu şekilde olmasına rağmen, düzensiz olmasına rağmen gel. Gel çek köşede. Gel köşede. Yok gel. Beyaz kızların sana sürprizi. Orada var, orada var. O da kümes şu an çok dağınık olduğu halde.
Evet, yumurtamız.
Bak, orada da var, onu da al.
Çekil bakayım.
Bir tane de orada var. Arkadaşlar tavuklar şu an bizi çok zorluyor. Tavukları bir dışarıda alalım, kaldığımız yerden devam edelim.
Tavuklarımızı dışarı çıkarttık. Şu an fazlalıklar ve düzenleme yapılacak.
Evet arkadaşlar, ertesi günden merhaba. Dün hava sıcaklığından dolayı ve işlerin çokluğundan dolayı işlerimizi yetiştiremedik. Bugün geri kalan işleri halletmeye çalışacağım inşallah. Ben burayla uğraşırken de eşim size çiftliğimizin geri kalanını ufaktan gezdirsin.
Evet, burada tavuklarımız dışarıda. Öyle keyif sürüyorlar. Burada Asi kızımız var. Asi! Gel kızım. Asi. Gel. Gel kızım. Asi. Aferin benim kızıma. Bu Asi kızımız burayı koruyup kollayan bebekçimiz. Burada Hint annemiz var. Annemiz ve yavruları var. Da Asi. Bu beyaz tavuklar yeni geldiği için kara kızları karantina olsun diye açmıyoruz. Aslında kafesimizin olması gereken şöyle. Şimdi gösteriyorum.
Diğer kafesimizde böyle olacak. Şu an nipelimiz yok. Sipariş ettik. Bekliyoruz. Havalandırmamız açılacak. Su tesisatımız kurulu ama nipeli bekliyoruz. Böyle folluklarımız var. Onlar koyulacak. Şöyle eksiklerimiz olduğu için çok fazla bir şey yapamıyoruz. Nipel gelecek. Böyle yerleri böyle olacak. Keyifleri yerinde. Ama şu an beyazlar dışarıda olduğu için siyahları temas ettirmiyoruz. Herhangi bir hastalık vesaire oluşmasından korktuğumuz için. Beyazlar dışarıda, siyahlar içeride. Bunlar hep gidecek. Yani bunlar fazlalıklar. Bu fazlalıkları dışarı çıkarttık. Ardiyeye koyulacak. Şöyle göstereyim. Beyaz tavuklarımız çok ani şekilde geldiler. Yerleri o yüzden hazır değildi. Şimdi eşimin yanına geldik. Bayağı bir boşaldı buralar. Eksiklerimiz var. Onların gelmesini bekliyoruz. Burada öbür taraftaki gördüğünüz gibi öyle olacak. Folluklarımıza
Talaş.
talaş seriyoruz.
Böyle oldu.
Tamam.
Şimdi burada kalsın yemlikler, yemler. Daha sonra yemlerimiz için ayrı bir yer yapacağız zaten. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize abone olup, beğenip ve videomuzu paylaşarak bize destek olabilirsiniz.